Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden ber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden beraberdik.
Kalbimde yazdı dilber, valla senin yolunda ölsem de yazdı dilber.
Bugün e, Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar.
Dilber kalbime yattı dilber, eşkin salıp canıma hamını attı dilber.
Ee, bakın arkadaşlar, bende ne var? Görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Eşkin salıp canıma hamını attı.
Hemen gidelim. Adamların içinden geçeceğiz. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Aha, arkamda da pet var. Aa, ben bunu gittim aldım. Kim öldür abi? Kim öldür? Bu şu kızdan şüphelendim.
Ay Allah Allah Allah, bu eşkime maşallah. Ay Allah Allah Allah, bu ömrüme maşallah. İlahi ilahi, nazar değmez inşallah.
Kanka ne olur buraya gelme.
İlahi ilahi, nazar değmez inşallah.
Kanka ne olur buraya gelme. Büyük ihtimal arkadaşlar orada görsün.
Ay nazlı nazlı dilber, kalbimde yazdı dilber. Vallahi senin yolunda ölsem de yazdı dilber.
Adam öldü mü lan?
Ay tahtı tahtı dilber, kalbime yattı dilber.
Allah!
Eşkin salıp canıma hamını attı dilber.
İşi.
Eşkin salıp canıma hamını attı dilber.
Görünmez olup geliyordur ha. Korkarım vallahi. Buradasın. Peki ne olur gör. Arkadaşlar. Bakın zahit gelecek. Aha gördüm. Şu. Ben de gelmek.
Ay candı candı candı, bu yar mənə qalandı. Ay candı candı candı, bu yar mənə qalandı. O gözler, o sözler məni dərdə salandı. O gözler, o sözler məni dərdə salandı. Ay nazlı nazlı dilber, qəlbimdə yazdı dilber. Vallahi sənin yolunda ölsəm də yazdı dilber. Ay tatlı tatlı dilber, qəlbimə yattı dilber.
Arkadaşlar hemen onu öldüreceğiz.
Eşkin salıp canıma hamını attı dilber. Eşkin salıp canıma hamını
Kız direkt ölmüş. Lan ölmüyor mu? Abi nasıl vurdu ya orada? Abi, arkadaşlar ben ateş ettim. Ölmedi. Vay sen çakal. Arkadaşlar e, yani bu oyun e, hileci, yani bunun, bunlar bedava alabiliyorsun. Bakın. Her şey bedava abi. Ben bunları aldım arkadaşlar.
Ay nazlı nazlı dilber.
Bakalım ne alacağız. Um, e, emote'den hepsini almışım be. Bunu da almışım. E, penguenden açmış mıydım? Atmışım. Allah. Arkadaşlar devam ediyor. Yani oyun donuyor. Ne oluyor lan?
Ay nazlı nazlı dilber, kalbimde yazdı dilber.
Bakacağız ne olacak.
Vallahi senin yolunda ölsem de yazdı dilber.
Yazdı. Öldürebilmedim.
Ay tahtı tahtı dilber, kalbime yattı dilber.
Görsünler. Senin intikamını alacağım. Neredeydin?
Eşkin salıp canıma, hamını attı dilber.
Ee, vay sen manyak. Seni öldüreceğim. Sen ağzını burnunu kıracağım.
Eşkin salıp canıma, hamını attı dilber.
Manyak. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi bunlar manyak ya. Şunlara bak nasıl manyak şeyler giyinmişler. İyi şeyler giyinsenize, tatlı bir şey giyinin. Abi yine Innocent.
Ay Allah Allah, eşkime maşallah.
Bıktım Innocent'ten. Abi bura iki beşte girilebiliyor.
Ay Allah Allah Allah, ömrüme maşallah.
Abi gene Innocent'e saklandım.
İlahi ilahi, nəzər dəyməz inşallah.
Yok bu değil.
İlahi ilahi,
Kimler katil? <gasps> Allah!
ay nazlı nazlı dilber, kalbimde yazdı dilber.
Kaç. Oh. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Vallahi senin yolunda ölsem de yazdı dilber.
He? Ne oldu lan?
Ay tahtı tahtı dilber, kalbime yattı.
Allah!
Eşkin
Ne ne çabuk öldürdünüz.
hamını attı dilber.
Ne oldu lan? Hey beni öldürmüştü.
Eşkin salıp canıma, hamını attı dilber.
Al kafana. Allah. Hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra Brawl Stars videosu çekeceğim. Brawl Stars'ın abi özel bir şeyler aldım. Ve şimdi bombayı patlatacağım.
Ay candı candı candı, bu yar mənə qalandı.
Ay bu değil bu değil.
Ay candı candı candı, bu yar mənə qalandı.
Nerede lan bomba?
O gözlər, o sözlər məni dərdə salandı.
Allah bomba kaçtı. Lan dur patlama oğlum. Patlama. Allah kaçayım.
O gözlər, o sözlər məni dərdə salandı.
İnşallah şerif olur. Ne olmuş?
Ay nazlı nazlı dilber, qəlbimdə yazdı dilber.
Of of of.
Vallahi sənin yolunda Sen de yazdı dilber.
Yani Arkamdan gelme. Murder olabilirsin.
Ay yattı tahtı dilber, kalbime yattı dilber.
İnşallah beni öldürmezler.
Eşkin salıp canıma hamını attı dilber. Eşkin salıp canıma hamını attı dilber.
Arkamdan gelip birisi bıçak atsa korkarım ha. Arkadaşlar bu arada e, gerçek Murder Mystery'de burada gizli bir, bir yer var. Aha orada da var, burada da var arkadaşlar. Bakın. Ne? Ölürler. O ne lan? Öldürmeyin kanka.
Ay nazlı nazlı
Allah! Gelme kanka, gelme kanka. Ne olur öldürme, öldürme ne olur kanka, öldürme, öldürme, öldürme. Yazık bana. What? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar e, aksilik oldu ona göre, çünkü arkadaşlar ab, e, internet gitti arkadaşlar. Bir video e, bir sonraki bölümde arkadaşlar e, eğer arkadaşlar e, o e, nasıl arkadaşlar arkadaşlar yüz like gelirse bu videoya abi Hello Neighbor çekeceğim arkadaşlar. Gelin arkadaşlar e, yüz like gelsin ve Hello Neighbor çekeceğim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Ben sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.